Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Sinan. Bugün sizlere Game Launcher'dan nasıl oyun indireceğinizi göstereceğim arkadaşlar. Bunun için Game Launcher ana ekranınızda yoksa bunu nasıl aktifleştireceğinizi göstereceğim. İlk öncelikle bunun için arama çubuğuna geliyoruz ayarlarda. Buraya Game Launcher yazıyoruz. Buradan bu kapalıysa bunu açıyoruz. Hem bu oyununuzun FPS'ini falan böyle arttırmak için. Mesela siz Game Launcher'dan da yayınıma geçiyor. Brawl Stars, PUBG, PUBG gireceksiniz diyelim. Bu oyundaki FPS'inizi arttıracaktır. %100 bir şekilde. Neyse, şimdi bu gelecek ana ekranınıza. Buradan Game Launcher'a tıklayacaksınız. Buradan siz ana sayfada olduysanız, ana sayfadaysanız buradan hazır oyunlara geleceksiniz. Buradansa aşağı kayacaksınız. Burada istediğiniz oyunu bulamadıysanız burada kategoriler var. Mesela ben spor oyunlarına bakmak istiyorum. Futbol varsa onu yüklerim. Voleybol, Kick Up, Mikup, Field Goal, Fighter Punch, World Soccer diye bir oyun var mesela. Ben bunu indirmek istiyorum. Buna tıkladıktan sonra böyle bir yer gelecek. Galaxy Store'un desteği diyor. Ana ekran eklensin mi diyor. Ekle diyoruz. Ve şuradan çıkıyorum. Gördüğünüz gibi oyunumuz ana ekranımızda. Açıp bir bakalım düzgün çalışıyor mu? Tıkladım. Açılıyor. World Soccer Present Play. Şuna basalım. Championship. Game Start. Oyunu basıyorum. Biz Kore ile oynayacakmışız. Kuzey Kore mi? Güney Kore mi? Güney Kore. Güney Kore ile oynayacağız. He, oyunun amacı bu. Her rakibin kendi topa vurma hakkı var. Her kişinin. Bizde mesela şöyle bir şey. Nasıl gol attım arkadaşlar? Hadi bakayım. Hadi. Oha arkadaşlar. Arkadaşlar, bir sürü gol atıyoruz. Kazandık. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar, artık oyunlarınızı böylelikle şöyle ana ekrana getirebileceksiniz. Umarım size yardımcı olabilmişimdir. Kendinize olabilmişimdir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.